Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımda elektronik devrelerde SMD direnç kondansatörleri ölçmek için, kısa devreyi ölçmek için GN701 marka Aneng'in cihazını şu şekilde tanıtmıştım. Ondan sonraki videoda da şu Aneng PN129'u paylaşmıştım. Bu da şuralardan geçen, kablodan geçen akımı ölçmek için yarayan cihazımızdı. Bu da Unit markanın UT121B ölçü aleti. Şimdi açma kapama tuşuna basılı tuttuğunuzda açılıyor. Bir daha bastığınızda ışığını biraz daha aydınlatıyor. Şimdi kademelerini tekrar kademelerini göstereyim. Direkt açtığınızda otomatik modda açılıyor. Devre üzerinde ne varsa otomatik olarak algılayıp onu ölçüyor. Servo konumuna bastığınızda DC voltaj, AC voltaj, direnç, kısa devre, diyot, kondansatör, frekans ve problarını taktığınız zaman, bunlara ait problar var. Probları taktığınız zaman derecesini ölçüyor. Şu aşağıda yazan derece düzgün bir derece değil. Şu an burası da 14 derece değil zaten. <laughs> Cihazın kendi içerisinde bir sıcaklık değeri var. Ona göre baz alıyor ama probları taktığınız zaman daha sağlıklı bir değer okuyabiliyorsunuz. Tekrar bastığınız zaman da otomatik örnek şuraya koyacağım. Gene bir aynı elektronik kartım var. Bunun üzerinden bir tane direnç ölçümü yapalım. Otomatik algıladı ve gördüğünüz gibi direncin değerini gösterdi. Buzzer konumu var. Otomatik modda bırakırsanız biraz geç ötüyor ama kısa devre konumunu alırsanız direkt, çünkü algılama mesafesi süresi var. Diyot konumu var. Evet, değer gösteriyor. Yönleri ters çevirdim. Sağlam. Bir yönde değer gösteriyor, diğer yönde göstermiyor. <coughs> Onun haricinde bir tane kondansatör ölçelim. Şu kondansatör müydü? Pardon. Otomatik modu alalım. Otomatik modu alalım. Şuradan direkt kondansatörün kendisini ölçelim.
Şuradan kondansatör modunu alayım ben en iyisi. Aldım. Ölçümü şu an yaptım. Evet. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Tekrar ne özelliği var onu göstereyim. Yani bu elektrik var mı yok mu? Arkasını kablo üzerine ve tuttuğunuz zaman onu okuyor. Yani NCV özelliği. Tekrar bastığınız zaman canlı diyor. Bunu bilmiyorum. Evet, ışığı var arkadaşlar. Arkasında şöyle bir ışık var. Şu H tuşuna basıp tutarsanız o ışık canlanıyor. İki tane kumanda piliyle çalışıyor. Bunun da bu şekilde ama size söyleyeceğim şu. Bunlar tabii ki de biraz daha hassas cihazlar. Benim yıllardır kullandığım. Şöyle bir tane elektrik şeyim var. Ölçü aletim var. Burada bütün kademeleri yazıyor zaten. Bundan tabii en böyle kritik durumlarda falan bunu çıkartıyorum. Çok uzun zamandır, aşağı yukarı 20 yıldır da benim kullandığım bir tane cihaz. Çok sağlam. Biraz daha komplikeli gibi duruyor ama voltaj ölçümlerinde olsun, direnç ölçümlerinde olsun çok güzel bana değerler, net bir şekilde değerler veriyor. Bunlar tabii ki de biraz daha hassas cihazlar. Bunları elinizde böyle bir cihaz varsa da atmayın derim. Ama bunlar da çok çok güzel, portatif, kibar ürünler. Hani işinizi çok rahat bir şekilde çözebilir. Almanızı tavsiye ederim. Değerlendirirsiniz. Bu 3 tane cihaz var. Şu alttaki cihazı saymıyorum. Şu 3 tane cihaz var. Hepsinde farklı amaçları var. Bu elektronik devreler için. Bu normal genel kullanım amaçlı. Bu da akım ölçmek için. Yani bunların fazla kullanım alanları, bunların fazla kullanım alanları yok. Bunu biraz daha detaylı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama tabii aşağıdaki bambaşka bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim.